Sevgili arkadaşlar, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sizlere daha önce yaptığım bir videonun devamı niteliğinde bir video çekmek istedim. O video bayağı seyredilmişti, takdir toplamıştı. Bazı arkadaşlarımızın kafasında soru işaretleri kalmıştı. Özgür Ustam tekrar devamını görelim diye. Sevgili arkadaşlar, yapay bir gider yaptım, buraya oluşturdum. Bir pet şişeden altına giderini oluşturdum. Bir lavabo hortumunu içine entegre ettim, bağladım. Şimdi burada doğal bir tıkanıklık oluşturacağım. Aklımıza gelecek pek çok malzemeyi buraya koyacağız. Saç kılıdır, kumdur, topraktır, kireç parçacığıdır. Hepsini koyacağız. Burada bir delik, tıkanıklık oluşturacağız. Suyumuzu koyacağız. Giderin tıkandığını göreceğiz. Burada şeffaf şişemizde, bidonumuzda. Sonradan da daha önceki uyguladığımız kimyasal gider açıcıyla, arkadaşlar o malzeme kostik değildi. Kostik toz olur, toz şeklinde olur. O kimyasal gider açıcıyla arkadaşlar nasıl bu şekilde kolay bir şekilde giderlerinizi açabilirsiniz. Onu tekrar size göstermeye çalışacağım. Çokça bu konuda sorular geliyor. Sizin de bu konuda çokça sıkıntınız var. En azından sıkıntısı olanların çok sıkıntısı var. Özgür Ustam banyo giderlerini açamıyoruz. Duşakabin tıkalı açamıyoruz. İçinde kıl tüy doldu. Teras giderlerimiz kum doldu, açamıyoruz. Arkadaşlar kimyasal gider açıcılar bunların hepsine hemen hemen çözüm oluyor. İsterseniz videomuza yavaştan yavaştan geçelim. Ben şöyle bir bidonla suyumu dökeyim. Siz de bir görün, müşahede edin. Şu an giderimiz açık şekilde suyumuz gidiyor. Biz buraya bir doğal tıkanıklık oluşturalım. Yemek artıkları olur. Orada biraz aşure parçası vardı, onu da koydum. Çayımız olur. Genelde çaylarımızı yıkayıp lavaboya döküyoruz. Şöyle iyice posasını koyalım. Şöyle kireç tortuları buldum. Atalım içine ufalayarak. Olabildiğince giderimin ağzını tıkamaya çalışıyorum. Ki yaptığımız çalışma tam anlamıyla bizi tatmin etsin. Burada bayağı bir çöp biriktirdik gider ağzında. Biraz daha biriktirelim. Biraz da şöyle çakıllı kum atayım. Pek çok malzemeyi aşure gibi doldurdum içine. Giderin ağzı epey bir doldu. Biraz da su koyalım. İyice çöksün alta. Tıkanıklık ortamını tam oluşturalım.
Giderimiz tıkamaya başladı yavaştan yavaştan. Şu an altından bir eli az su akıyor. Burada bir yapay tıkanıklık oluşturduk. Biraz daha mı zorlayalım? Biraz daha zorlayalım. Giderimiz iyice tıkansın. Hatta şurada bir dirsek yapalım. Yapay bir dirsek oluşturalım. Genelde evlerimizde böyle çok dirsekli olduğu için tıkanıklık oluşur. Epey bir çöp çöktü altına. Biraz daha su ilave ettim. Giderin tam da kısmı doldu katı malzemelerle. Damla damla su iniyor. Tıkandı. Burada bir yapay dirsek oluşturduk. Olabildiğince zorlamaya çalışıyorum. Gerçekçi bir test sonucu olsun diye. Biraz da saç parçaları ilave edelim. İyice tıkanıklığı zorlaştıralım. Çürümüş meyve parçaları atalım. Arkadaşlar buradan fazla tıkanamaz herhalde bir lavabo. Her türlü pisliği doldurduk içine. Bayağı bir katman oluşturduk. Gider burayı açarsa çok başarılı olur bence. Şöyle biraz daha su koyalım. İyice aşağı doğru insin pislik. Evet, malzemeyi iyice kabarttık. Damla damla iniyor. Resmen vazife yapmıyor giderimiz. Şimdi bir teste tabi tutalım isterseniz. Sevgili arkadaşlar, internetten de temin edebileceğiniz bu şekilde konsantre gider açıcılar var. Ben özellikle burada marka kısmını size göstermedim. Pek çok markalar var internette. Bu şekilde sıvı, böyle adeta çamaşır suyu kıvamında gider açıcılar var. Bunu giderinizi döktüğünüz anda bu malzemeler çok yakıcıdır. Tek başına duman çıkarmaz, is çıkarmaz, koku çıkarmaz. Ama suyla reaksiyona girdiğinde müthiş reaksiyona girer. Adeta eritip geçer suyla beraber olduğunda. Elinizde su varsa bu malzemeyi elinize sürmeyeceksiniz. Veyahut da bu malzeme elinize değdiğinde sakın suyla yıkamayın. Şimdi malzemenin etkisini arkadaşlar beraber bir görelim. Arkadaşlar uygulamamızı yapıyoruz. Çok fazla kullanmanıza gerek yok. Yaklaşık bir yarım kilo malzeme veya 250 gram malzeme lavaboda iş görür. Yarım kilo, 1 kilo malzeme büyük bir tuvalet giderinde iş görür. Malzememizi dökerek Şu an içi harıl harıl çalışıyor. Giderin içinde aşağı doğru çöküyor. Aşağıya dikkat çekelim. Giderin içinde hareketlenme başladı. Döktüğüm malzeme şu an 100 gram diye vardır yoktur. Şu an giderin orada müthiş bir çalışma var. Bu alttan başladı su akmaya. Yaklaşalım biraz. Görüyorsunuz hızlı şekilde su çoğalma başladı. İçinde reaksiyon başladı. Biraz daha yakın gel. Biraz daha döküyorum. Şöyle bir duman çıkartıyor. Suyla arkadaşlar reaksiyona giriyor. Şöyle yaklaşalım. Şurada harıl harıl bir çalışma var. Şu an orayı eritiyor, çözüyor. Tamam. Görüyorsunuz içinde harıl harıl bir çalışma var. Erite erite iniyor aşağı. Ne var ne yok. Yaka yaka eritiyor.
Bak yaptı.
İçindeki pis malzeme buradan tahliye oluyor. Komple su gitti arkadaşlar. Posası kaldı. Buna da su ilave edelim. Bakalım sonuç ne olacak.
Cebinde bıçak vardı.
Şimdi pisin içine normal su ilave ediyorum. Artık bu aşamada yavaş yavaş suylar tahliye oldu.
Aa, hadi aa.
Anlaşılıyor. Yaptığımız çalışma arkadaşlar birkaç kere tekrarlayabiliriz. Bizim malzeme bereketli. Bir miktar daha döküyorum. Her döktüğümüzde alttaki kireç tabakasının o kalın, kalın kum tabakasını eriterek arkadaşlar suyu yavaş yavaş tahliye ediyor. Gerekiyorsa çok kronik tıkanıklıklarınızda 1 kilo, 2 kilo ya da 5 kilo malzemeyi feda edip giderinizi tam arkadaşlar çöze açabilirsiniz. En katı beton parçalarını dahi malzeme sökecektir. Şimdi ben burada 50 gram 100 gram damlatıyorum. Siz bunu 1 kilo aynı anda boşalttığınızda tuvaletinizin içindeki dahi o dirseklerdeki kireç tabakalarını sökecektir arkadaşlar.
Evet. Dibine çökertti. Komple içinden pis malzemeyi akıttı aşağıya. Biz tabi arkadaşlar burada şimdi giderin üstünde pislik oluşturduk. Burada asıl problem bir kısım genelde evlerimizde dirseklerin içindeki problemler arkadaşlar. Burada tabii ki şurada süzgeç var. Süzgecin üstünde pislikler kalıyor. Ama normalde giderin içinde olsa, dirseklerin içinde olsa, boruların içinde olsa arkadaşlar daha da hemen söküp alır. Bunları tertemiz süpürür, indirir aşağıya. Biz burada süzgecin üstüne koyduk pislik. Orayı dahi açtı yani. Şöyle biraz da su ilave edeyim. Arkadaşlar son aşamada bolca su vererek çalışmamızdan sonra giderinizin komple açıldığını göreceksinizdir. Şöyle içi dolu olan şey komple nihai hedefte açıldı, temizlendi. Giderlerin içi de boş. Zaten dediğim gibi bu şekilde bir tıkanıklık olursa siz zaten yüzeyden pisliğini önce alırsınız. Bizim burada zaten sizin çalışmalarınız en azından giderlerin içindeki tıkanıklığı açmak hedefimiz. Arkadaşlar bu çalışma giderlerin içindeki katılaşmaları, kireçleşmeleri, oluşumları eritip geçiyor. Yepyeni demir aksamı dahi rengini değiştirdi, kararttı. Ama gördüğünüz gibi plastik bir damacanaya bu anlamda bir şey yapmadı. Arkadaşlar plastiğe zararı yok. Bu konuda da bazı sorular geliyor. Özgür Ustam, pimaçlarımızı eritir mi gider açıcı? Arkadaşlar şu incecik plastiği dahi eritmiyor. Şu 10 kiloluk bir su damacanası bunu eritmiyor. Ama koyu malzemeleri, katı malzemeleri eriterek geçiyor. Suyla beraber reaksiyona girip plastiğe zarar vermiyor arkadaşlar. Pimaçlarınıza bu anlamda zararı yok. Zaten üretici firma bunu düşünerek üretmiştir. Adı üstünde gider açıcı. Gider açarken plastiklerimizi eritmiş olsa çok da mantıklı ve akıllıcı olmazdı. Arkadaşlar internetten temin edebilirsiniz. Ben Bursa İnegöl'deki bir kardeşinizim. Dükkanda satışını yapıyorum. Yakında olanlara dükkandan temin edebilirim malzemeyi. Bunun malzemenin yaklaşık arkadaşlar kilosu 40 lira civarında. Piyasada bulabilirsiniz. Farklı markaları var. Kimyasal gider açıcı yazdığınızda internet arama motoruna çıkacaktır karşınıza. Bazı arkadaşlarım benden talep ediyorlar. Özgür Ustam gönder diyorlar ama arkadaşlar malzeme sıkıntım yok. Fakat gönderme anlamında kargo ücreti neredeyse kilo başına 35-40 lira çıkıyor. Bu anlamda bayağı bir sıkıntı, gönderemiyorum. Malzemenin kendisi kadar kargo fiyatı çıkıyor. Dolayısıyla internette anlaşması olan, ücretsiz gönderim yapan satıcılardan temin edilebilir malzeme. Ben burada sizlere malzemeyi göstermek ve tanıtmak istedim. Giderlerinizi açma anlamında sizlere bir yol gösterici malzeme tanıtmak istedim. Markada vermeden bunu tanıttım.
Siz de böyle artık muzdarip olduğunuz tıkanıklıklar, tuvalet tıkanıklıkları varsa açabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.